Hadi. Hadi yarasın.
İçelim.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Afiyet olsun.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Buyurun beyler, gelin oturun.
Hoş geldin Orhan. Geç otur.
Hoş geldin. Rakı içiyorsun değil mi?
Evet.
Hasan, hallediyormuşsunuz ruhsat işini ha?
Halledeceğiz inşallah ya.
Ee ne yaptın teyzeoğlu, anlat bakalım.
Tamam ya. Gittim belediyeye. Müdürle görüştüm. Birkaç formalite varmış. Onları yapacağım. Sonra ruhsatı vereceklermiş. Ama ufak bir cezası varmış. Onu ödemeniz lazım dedi müdür.
Tamam ya, ufak bir şeyse hallederiz, o problem değil.
İyi ki gidip görüşmüşüm ya. Düşündüğüm kadar zor değilmiş. Kaç günden beri kendimi boşuna paralıyormuşum.
Şimdi bunun şerefine içilir teyzeoğlu.
Hadi şerefe.
Hadi bakalım şerefe.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Helal olsun vallahi Ahmet abi. Hem iki karıyı birden idare ediyorsun hem de kadının eski kocasını.
Yakışır Ahmet abime. Yapamıyorsunuz ya, ne kıskanıyorsunuz be?
Ne diyor bunlar ya?
Boş ver sen onları ya. Muhabbetimizi bozmayalım hadi.
Yanlış mı yapıyor oğlum? Yengesine sahip çıkıyor.
Ne dokunduruyorsunuz lan söyle? Açık açık konuşsanıza.
Ahmet'e sorsan.
Adam gibi konuş lan. Neyi soracağım Ahmet'e?
Dur ya.
Ne yengesi? Ne iki evi?
Dur oğlum ya. Dur.
Bırak abi ya, sarhoşlar işte.
Ne diyor lan bunlar?
Dur ya Hasan.
Hadi.
Ne diyor bunlar Ahmet?
Bir dakika.
Cevap versene oğlum ya.
Ya.
Ne bileyim ben oğlum.
Hadi söyle.
Beyler, tadımızı tuzumuzu bozmayalım durup dururken.
Ulan bir laf atıyorsunuz sonunu getirin. Ne diyorsunuz lan, söyleyin açıkça.
Dayılığın bize mi tutuyor lan pısırık herif?
Hasan.
Teyze oğlum karını götürüyor. Sen onunla kadeh tokuşturuyorsun. Ortalıkta bilmeyen kalmadı.
Ne diyorsun lan sen? Kalk şuradan.
Lan,
Hasan.
Hadi.
Ne diyorsunuz lan siz?
Hasan.
Gelip burada ortalığı karıştırıyorlar durduk yerde.
Durun lan, durun lan, geberteceğim ulan hepinizi.
Yürü. Yürü lan.
Ne konuşuyorsunuz lan?
Hasan. Dur be.
Ahmet, ne diyor lan bunlar?
Dur be oğlum.
Tamam.
Söylesene lan, ne diyor bunlar?
Ya Hasan. Dursana be oğlum.
Hasan.
Sakin ol.
Bırak ulan.
Saçmalama.
Ne diyor lan, konuşsana.
Ulan yapma.
Diyelim ki böyle bir şey var.
Hasan.
Ne olacak?
Hasan.
Ne diyorsun lan, ayıp değil mi lan
Hasan.
Ya sen de alevlendirme şunu.
bu? He?
Bırak ulan.
Ya
Gel
Dur Hasan.
durun çocuklar.
buraya.
Yapma.
Bırakın lan beni.
Yapma Hasan.
Nasıl yaparsın lan bunu bana he?
Ya.
Dur be oğlum. Ah.
Ayrılmışsın gitmişsin. Çoluğun yok çocuğun yok.
Bırakın
Ya yeter.
Git
lan beni.
Durun be.
başımdan be.
Geberteceğim ulan seni.
Ya.
Git lan.
Hasan.
Ya. Ahmet bir sus sen de be.
Nasıl yaparsın lan böyle bir şeyi?
Hasan.
Gebertirim ulan seni.
Ya tamam.
Ayrılmışsın geçmiş bitmiş.
Tamam.
Çoluğun çocuğun yok.
Hasan dur.
Ne diyorsun lan?
Hasan yapma be oğlum.
Terbiyesiz herif.
Hadi be yürü be.
Gebertirim ulan seni.
Ben gebertirim lan seni.
Bırakın lan beni.
Yürü be. Hadi yürü be oğlum.
Gebertirim lan seni namussuz herif.
Hadi.
Alın şunu başımdan be.
Ya
Ahmet otur şöyle ya.
Bunu yanına bırakmayacağım lan senin.
yürü be yürü be oğlum. Ya uzatma yürü
Orhan götür sen de şunu ya
Bunu yanına
ya.
hadi.
Hadi be oğlum.
bırakmayacağım lan senin.
Ayrılmışsın
Gebertirim ulan.
Ya
Hadi
bitmiş gitmiş.
uzatmayın.
gidelim şuradan yürü.
Tamam.
Gebertirim ulan seni.
Yürü be kardeşim. Ya yürü.
Öldüreceğim ulan seni. Adi herif. Bunu yanına
Adamı deli etme.
Hadi lan
Ya
bırakmayacağım ulan.
yürü git.
yürüsene kardeşim.
Uyma şuna. Tamam tamam.
Ya abi ya abi bırak ya.
Sus be oğlum. Yürü be Hasan be.
Bırak Allah aşkına gideyim ya.
Ya bir dakika dur dur. Gel biraz dolaşalım hava alalım gel.
Abi sen git dolaş, bunlarla işim var benim ya.
Ya Hasan, Hasan gel biraz bize gidelim, bize gidelim. İçeriz konuşuruz.
Ya abi gözünü seveyim ya.
Ya sen beni dinle Allah Allah.
Böyle ortamda söylenecek şey mi bu? Ne olacak şimdi?
Ne olacağım var. Öğrendi iyi oldu.
Yani gerçekten öyle bir şey var ha?
Sen inanmamış mıydın?
İnsan inanası gelmiyor ki. Pes doğrusu. Bravo.
Aman.
Bence uzun süre bir araya gelmeyin siz.
Hmm.
Bir tatsızlık yaşanmasın.
Hasan. Hasan. Hasan hadi gel bu akşam bizde kal. Konuşur kafaları dağıtırız biraz.
Orhan üsteleme. Sen git.
Sen?
Ben biraz dolaşacağım, ondan sonra eve gideceğim.
Ya içim hiç rahat etmez benim. Ya bak hadi gel senin eve gidelim. Bir iki bira içeriz, ondan sonra kafaları dağıtırız. Hadi dinle beni, yürü.